Kiriş çok şifalı ve faydalı bir ürün olduğu için dağ keçileri de bunu bildiği için kendilerini kiriş ile tedavi ediyorlar ve kirişleri yiyorlar. İyi günler. Erzurum İspir Yedigöl köyünden Bülent Erkan. Erzurum yöresinde meşhur olan kiriş topluyorum. Bu kirişler Erzurum çevresinde, İspir'de çok kıymetli bir ürün. Kiriş çok şifalı, faydalı bir ürün. İltihap sökücü, idrar yollarını açan, adet bayanlarda adet düzenleyen ve birçok şeye faydalı olan kiriş. Ben bu kirişi toplayıp bundan turşu yapacağım. Kiriş çok faydalı olduğu için dağ keçileri ilk önce bunu tüketiyor. Kirişi çok seviyorlar ve kirişi <coughs> çok iyi tüketiyorlar. Erzurum İspir'den selamlar. iki bin yirmi dörtte ilk defa kirişler çıktı. Kirişler Erzurum yöresinde çok fazla şifalı, faydalı bir bitki. Google'dan, internetten faydalarını bulabilirsiniz. Bu kirişten turşu yapacağım. Kiriş turşusu da çok lezzetli oluyor, kıymetli. Kirişleri bu şekilde topluyorum. Kirişleri dağ keçileri çok seviyorlar. İlk önce kirişleri dağ keçileri tüketiyorlar. Bu şekilde aldığım zaman kökü burada kalıyor. Seneye yine çıkıyor. İnternetten kirişin faydalarını bulabilirsiniz. Bunlardan turşu yapacağım. Bunlar çok kıymetli ürünler.
Erzurum, İspir'den selamlar. Şu an itibariyle doğadan kiriş topluyorum. Kirişin farklı isimleri bulunmaktadır. Bu kirişler Erzurum yöresinde çok meşhurdur. Erzurum, İspir'de henüz çıkmışlar. Kirişler çok faydalı, çok sağlığa iyi geliyor. Kirişin faydalarını internetten geniş kapsamlı araştırıp bulabilirsiniz. İnternette faydaları yazıyor. Kirişleri dağ keçileri çok seviyor. Dağ keçileri de kirişleri yiyip besleniyor. Nedeni faydalı olduğu için yaban hayatını takip ettiğimde de kirişlerin faydalarını yaban hayatı canlıları biliyor. Bozayılarla dağ keçilerinin yediği faydalı bitkileri bildiğim için onlardan da topluyorum. Aktarlarda şifalı bitkiler arasında yerini almaktadır. İspir'den selamlar, sevgilerimi iletiyorum. Size de elimi hemen çek.